Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyorum. Ve arkadaşlar kırk üç level'a çok az kaldı. Ve bu bugün bu videomda e, hedefim yüz bin beş yüz taraftar olmak. E, şu an arkadaşlar yüz bin üç yüz otuz iki taraftarım. Bu videomdaki hedefim ise arkadaşlar yüz bin beş yüz taraftar arkadaşlar. Belki de yüz bin beş yüzün tara- beş yüz taraftarın üzerine çıkarız. Bilmiyorum. Ama şu anki tek hedefim arkadaşlar yüz bin beş yüz taraftar. Ee, bir de ya asıl hedefimiz ise arkadaşlar yüz beş bin taraftar. Umarım başarırız. Şimdi ben direkt arkadaşlar iki kat altın basıyorum. Hemen maça giriyoruz. Bir el atacağım arkadaşlar. Sonra bir şeyler yaparız ya. Bakarız yani. Ee, bakalım. Şöyle bir. Pix'a geldi. Tamam. Benim karakterimle eşit ya bu karakter, aynen. Yenilebiliriz, yenilebiliriz. İyi olan kazansın. bir sıfırla başladık gençler. Şöyle bir, şöyle bir. Oğlum dur lan. Şöyle bir vuruş ve gol mü? Dur dur. Ben direkt şunu çektim abi. Aga gol girmedi mi? Aga adam çok iyi bir hareket yaptı. Çok iyi bir hareket yaptı. Neyse tamam. iki bir. Şöyle bir vuruş. İnanılmaz bir gol mü geliyor? Ve inanılmaz bir gol geldi arkadaşlar. Şu anda durum iki iki. üç iki olacak mı? Ve evet üç iki yeniliyoruz şu anda. Güzel. Hem de büyük topla gol attık. Mük. üç üç şu anda durum arkadaşlar. Elim daha ısınmadı. dört üç yaparsak çok iyi olacak. Tamam. Güzel. dört üç. beş üç yaparsak daha yenilmeyiz. Aga dört dört oldu. Ben onu nasıl yedim ya? Moruk ya. Yememem lazımdı. altı dört oldu. Göreceğiz şimdi.
Neyse yenildik. altı dört. altı dört yenildik gençler maalesef. Olmadı be abi. Eksi yedik. Taraftarımız da düştü. Ne yapacağız? on iki dakika var benim taraftarın şeyin gelmesine. Maalesef arkadaşlar olamadık. Abi ama nasıl olamadık ya? Son saniyede golüm sayılmadı. Yok, atamadık gol işte. Maalesef arkadaşlar olmadı ya. Üzüldüm şu anda. Neyse gençler. Ee, olamadıysak bu video kısa sürecek. dört dakika sürdü arkadaşlar videomuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence çok kötü bir videoydu. Bu video bence dislike atın. Çünkü kötü bir videoydu. Neyse diğer videoda görüşürüz. Bay bay.